Şunları da arkaya dekor olsun diye koydum. Ben kendimden dekoru görmüyorum ya. Uf. Niye benim hayatım böyle? Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle şöyle bir tercih sohbeti yapalım istedim. Çünkü bugün <sighs> ayın kaçı ya? 26'sı. Ben de bir aksilik olmazsa bu videoyu sizlere, yani bugün 26'sı pazar, önümüzdeki cuma günü yayınlamayı düşünüyorum. Şu anda sonuçlarımız bile açıklanmadı. Yani resmi verilen tarih salı günü 28'i ama herkes bir gün önce olacağını düşünüyor. Ben de öyle düşünüyorum çünkü her yıl öyle oldu ama olmasa bile yani bir gün bir şey olmaz. Bir iki gün sonra açıklanacak, yani düz olarak öyle söyleyebiliriz. Ama bu yükleyeceğim tarih önümüzdeki cuma günü tam böyle bir tercih için iyi bir video günü bence. Çünkü sonuçlar açıklanmış oluyor, tam tercihler başlamış oluyor ama hani herkesin kafasında bir tercihler aslında başlamış oluyor. Çünkü kanıtlı bir sonucumuz elimizde oluyor. Ona göre bölümler buluyoruz, ediyoruz falan. Her şey çok daha net bir şekilde ilerliyor. O yüzden bu videoda tam onun için uygundur diye düşünüyorum. Neyse, çok fazla bir giriş uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçeyim. Çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. Sadece kendi edindiğim tecrübe ve bilgilerle birlikte sizlerle paylaşmak istiyorum bunları ki düştüğüm ve yaptığım hataları siz yapmayın diye. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
When I go to sleep at night.
İlk olarak aslında şunu söylemek istiyorum. Elimde bir madde yok. Tamamen sohbet havasında olacak bu video. Şunu söylemek istiyorum. Bu çok klasiktir aslında. Eminim ki çoğu kez duyduğunuz bir şeydir bu ama çok önemli ve gerçekten çok doğru olduğu için tekrar söylüyorum. Gerçekten kendi istediğiniz bölümleri yazın. Yani tabii ki ailenize, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza, büyüklerinize, küçük, yani kime istiyorsanız danışın, fikir alın, konuşun, edin. Bu çok güzel bir şey ama şunların arasında fark var. Birinin size gelip şöyle bir bölüm buldum ne düşünürsünle şöyle bir bölüm buldum yaz demenin arasında çok büyük bir fark var. Yani özellikle sınava hazırlanan öğrenciler için bu çok farklı ve çok nasıl diyeyim kötü bir şey aslında bu aradaki farkı kaçırırsanız eğer. O yüzden bu önemli. Ne olursa olsun çünkü siz o bölümü okuyacaksınız ve siz onu 4 yıl boyunca katlanmak zorunda kalacaksınız veya 6, neyse hangi bölümü okuyorsanız veya 5, önemli değil. Ve bundan sonra o hayatınız o şekilde ilerleyecek. O yüzden bu sizin için hani sizin verebileceğiniz bir karar olsun. Sakın kimsenin, bu aileniz olur, arkadaşlarınız, akrabanız kim olursa olsun siz istemediğiniz hiçbir şeyi yazmayın. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela 20 bindesiniz, fark etmez, sayısal eşit ağırlık önemli. 20 bindesiniz ama bir tane bölüm var 40 binde. Hani gelmesi çok yüksek, yani 20 bin kişi yani var arada. Çok yüksek gelmesi ama istemiyorsunuz. O zaman yazmayacaksınız. Yani bu şey gibi değil. Ay buraya yeter, hani gönlünüz varsa tabii ki yazın, o çok ayrı bir şey, ona hiç girmiyorum ama ay işte ne bileyim sıralaması düşük gelebilir, yapabilirim dediğiniz hiçbir şey yazmayın. Bölümleri çok iyi araştırın bence. Bana kalırsa ben şöyle yapıyorum. Bir bölüm buluyorum.
Benim için önemli olduğu için Erasmus'u var mı yok mu bakıyorum. Daha sonrasında sitesine giriyorum, okulundan araştırıyorum, ders programlarına, ders içeriklerine bakıyorum. Ondan sonra hatta ulaşabildiğim internetten mesela videolar varsa videoları izliyorum. Videolardan ulaşabildiğim insanlar varsa sosyal medyadan ulaşıp mesaj atıyorum. Bayağı birebir falan, bayağı bunun için uğraşıyorum. Şu anda öyle bir kişiye falan yaptım bir bölüm için. Çünkü genelde çevremde var böyle ulaşabileceğim insanlar. O yüzden çok fazla kasmadım bunun için. Ama böyle yapıyorum. Siz de böyle yapın. Lütfen üstünkörü mesela çok olmuştur bir bölüm bulup da aman es geç deyip dediğim ama aslında çok iyi bir şey olan bölüm elediğim çok olmuştur. O yüzden böyle şey yapmaya çalışıyorum. Daha bir seçici, hani ince eleyip sık dokuyorum mu denen, onu yapıyorum. İyice böyle her şeyini araştırıp öyle evet okuyabilirim ya da hayır okuyamam diyorum. Hemen es geçmiyorum mesela. Ona çok dikkat ediyorum. Ona siz de lütfen dikkat edin. Bir de istemediğiniz bir bölüm geldiği zaman, yani şöyle istemediğiniz bir bölümü yazmayın. O da şu yüzden, çünkü gelme ihtimali var ve gelebilir. Çünkü ben bunu bir iki kez yaşadım. O çok kötü bir şey oldu. Mesela çıktığına çok sevindim bir yeri kazandığıma. Ama sonrasında dedim ki yani keşke dedim çıkmasa. Mesela şu an geçen sene yerleştiğim için çok pişmanım. Keşke yerleşmeseydim. Aslında o birazcık bir zamanlama hatasından oldu ve benim isteksizliğimden oldu diyebilirim açıkçası. Yani çok çok isteseydim olurdu ama çok istememişim. Yani çünkü o an hissettiğimle o zaman hissettiğim şeyle şu an hissettiğimi anlamıyorum mesela. Yani şu anki ben o zamanki bene dönüp bakamıyorum. Çünkü o kadar farklı bir kafadaymışım ki ne hissettiğimi dahi hatırlamıyorum. O kadar kopmuşum, o kadar koparmışım şeylerimi. O yüzden çok farklı bir kafa. Özellikle bu zamanlar, özellikle sınav sonuçları açıklandıktan sonra şuna çok gireceksiniz. Normalde yazmam etmem dediğiniz bölümlere eğer sıralamanız istediğiniz gibi gelmesi yazmayı düşüneceksiniz. Bence bunu da yapmayın. Evet, tekrar hazırlanın edin demiyorum ama benim mesela 4. yılımda ve olmadı, hiçbir şey olmadığı takdirde ne yapacağım? Yani yapabilecek bir şeyim var mı? Hiçbir şey olmadı. Olmuyor yani. Dönüp dolaşacağım. Yani yine kürkçü dükkanı. O yüzden bir şeyler için kendinizi çok fazla pardon istemediğiniz bir yere yazmayın sırf gelmesi için. Çünkü o zaman da mutsuz oluyorsunuz. Neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Ve bu beni izleyen artık sizlerin ilk yılı mı, ilk mezun yılı mı, ikincisi mi, üçüncüsü mü? Ya ben altıncısına kadar gördüm. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü biraz da zaten böyle düşünüyordum. Mesela bir yıl daha hazırlanmamak için çok gönlünüzün olmadığı bir bölüm yazarsınız. O bölümü kazanırsınız, gidersiniz ama 4 yılınızı artık 5, 6 ne kadarsa bir minimum 4 diyeceğim. Hani 4 yılınızı heba eder ve bütün geleceğinizi heba edersiniz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Hani Bir yıl daha kaybetmemek için istemediğiniz bir bölüme girip istemediğiniz bölümde 4 yıl geçirip bir de ömür boyu istemediğiniz bölümü yapmak mı? Yoksa 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl kaybedip severek okuyacağınız 4 yılla beraber ömrünüzün sonuna dek seveceğiniz işi yapmak mı? Artık hani zaten böyle düşünüyordum ama karantinanın etkisiyle bunu çok daha fazla düşünmeye başladım ben kendi adıma. Çünkü ben her yıl mesela bir önceki yıldan bu sınav anlamında ve genel olarak ama özellikle sınav anlamında çok dersler çıkardım. Yaptığım hataları yapmamaya çalıştım. Evet, her yıl bir hata yapıyorum ama bir sonraki yıl onları yapmıyorum. Mesela geçen yıl açıkta kalmamak ve çaresiz kaldığım için sadece olması için, yani evet bunu söyleyebilirim sanırım, sadece olması için bir bölüm yazdım ve çok da gönlüm olmadığı yer geldi. İlk başta çok sevindim. Bunu sizinle daha önce paylaşmıştım mıydım bilmiyorum ama çok sevindim, çok hoşuma gitti. Kazandım, ettim. Yani özellikle mezun olanlar ya da işte ikinci, üçüncü mezunsanız o böyle ÖSYM'siz o tabloyu görmek o kadar keyif verici, o kadar mutluluk verici bir şey ki o tabloyu görünce çok sevindim ama bir gün geçti, iki gün geçti. Sonradan ben böyle hani ya kazandım da hani falan oldum böyle. Çok böyle çok sevinemedim. Evet, ilk çıktığında çok sevindim. İkinci gün güzeldi. 3, 4, 5 derken de içimdeki şey artık söndü. Artık gerçeklerle şey yaptım yani. Dedim ki ve şehir dışıydı. Ankara'yı kazanmıştım. Daha sonra ondan da ufak bahsedeyim ve kapatayım zaten. Ankara'yı kazandım. Ve daha sonra böyle ben köydeydim Ankara'yı kazandığım zaman klasik yaz şeyinde ve ben bildiğiniz üzere bir üniversitede kayıtlıyım, burada bir bölüme kayıtlıyım. Ankara'yı kazandığım için oradan bölümümü sildirmem gerekiyor ki Ankara'ya kayıt yaptırayım. Ve benim köyde olduğum için bunlar birazcık çakıştı. Uzaktan halledemedim. Dönmem gerekiyordu ama dönmek istemedim. Yani mesela şöyle söyleyeyim size. Erken dönseydim işlerimi halledecektim ama belki uzaktan halledebilirim deyip dönmedim ama uzaktan halledemedim. Otobüsle bir şekilde dönüp halledebilirdim ama dönmek istemedim. Yani söylüyorum ya size, ilk kazandığım an ne kadar mutluysam o zaman da o kadar isteksizdim. Kendim yaptım, kendim gitmedim yani. Kendim çabalamadım. Çünkü o kadar isteksizdim ki bunun için uğraşmak istemedim. Boş vermişlik değil aslında bu benim suçum ama çok istediğim ve çok istediğim bir yer gelseydi çok daha farklı olabilirdi. Ya ben o an koşarak bile dönebilirdim yani. Ama öyle olmadı ve ben o bölüme kayıt yaptıramadım. Yaptırmadım mı denir neyse artık. Ama inanılmaz mutluyum. İyi ki gitmemişim. Yani şu an mesela yazdığıma pişman oldum ama tamamen kendi özgür hür iradem lazım. Kimse beni buna mecbur bırakmadı. Hatta yazma diyenler de Oldu. Ama kendim yazdım. İlk başta çok mutlu oldum ama sonrasında hiç düşündüğüm gibi olmadı. Ve mesela bu yıl içinde geçen yıldan çıkardığım ders bu. Hani gerçekten istiyor muyum? Sırf okumak için gerçekten istiyorsam yazacağım bölümlerimi. Kesinlikle mesela sallıyorum benim sıralamam atıyorum istediğim bölümler 20 binde, benim sıralamam 30 bin geldi ama mesela 40 binde bir yer var. Gelebilecek bir ihtimal var ama o 40 binliği istiyor muyum? Eğer istemiyorsam kesinlikle eleyeceğim çünkü bunun çok büyük dersini çıkardım. İstemediğim bir yere yazdıktan sonra bir şekilde gene başa dönüyorsun, olmuyor, yapamıyorsun. Evet, bunu devam ettirenler var, zorundalık olarak yapanlar var ama ben onlardan biri değilim. İstemediğim bir şey devam ettirmek benim için çok külfet ve inanılmaz bir içsel bir çöküş yaşatıyor bana. O yüzden onu mesela yapmayacağım. Hani size de söyleyebileceğim bunlar, hani madde 1 bunu yapın, madde 2 şunu yapın değil. Kesinlikle ve kesinlikle şöyle bir toparlamam gerekirse istediğiniz, kendinizin istediği. Çünkü aileniz odur budur, yani bölüm okurken aileniz yanınızda olmayacak. Mezun olunca aileniz yanınızda olmayacak. Çalışıp bir iş kurduğunuzda aileniz yanınızda olmayacak. Eğer mesleğinizle alakalı bir yurt dışına gittiğinizde, kendinize yeni bir hayat kurduğunuzda çevrenizde kimse olmayacak. Sadece siz ve kendiniz olacaksınız. O yüzden kesinlikle kendinizin istediği ve keyifle okuyabileceğinizi düşündüğünüz, yani istediğiniz bölümü okumanızı temenni ediyorum ve istiyorum sizlerden. Ve daha sonra pişman olmamanız ve iyi düşünmenizi istiyorum. Ve benim edindiğim tecrübeler bunlar. İyice araştırın, iyice öğrenin. Hemen es geçmeyin ama hemen de atlamayın. Çok böyle bunun için çok vaktiniz var. Bir iki gün sonra sonuçlar açıklanacak ve deli gibi zaten tatildeyiz. Çok bir şey yaptığımız yok açıkçası. O yüzden bunu çok güzel, çok detaylı bir şekilde araştırabilecek çok güzel vaktiniz olacak. Zaten tercihlerle 14'üne bitiyor. 6'sına mı 4'üne mi ne başlıyor? 14'üne kadar sürüyor. Onun bir de açıklanması bir hafta falan. Birazcık geçe kaldı sınav geç olduğu için bir hafta ama hiç önemli değil. Dediğim gibi çok vaktiniz olacak. O yüzden lütfen iyi düşünün, iyi karar verin ve benim yardımcı olabileceğim bir konu varsa, bana danışmak istediğiniz bir konu varsa, buradan ya da özel sormak istediğiniz bir şey varsa Instagram'dan mesaj olarak atabilirsiniz. Elimden gelince seve seve yardımcı olabilirim. Çünkü bulunduğum konumda biri bulunuyorsa o durumdan kurtarmak için elimden gelen en iyisini yaparım. Çünkü nasıl bir şey olduğunu çok çok iyi biliyorum. Diyerek sanırım artık videoyu kapatabilirim. Çünkü benim size söylemek istediklerim bunlardı ve bunlar benim için ve bence gerçekten de önemli olan şeyler. Ve zaten bunları yaptıktan sonra pişman olacağınız bir şey geriye çok fazla kalmıyor. Hiçbir şey sizden önemli değil. Bu sınav sizin bilginizi, başardığınızı ya da başaramadığınızı gösteren bir sınav değil. Benim şu an sınav sonucum gelmeden bile ben kendi adıma başardığımı çok iyi biliyorum. Çünkü bir şeyleri yaptım, bir şeyler çözebildim, alanımı değiştirdim ve bu alanda TM'lerle yarışabilecek kıvama geldim. O yüzden sınav sonucum ne olursa olsun tabii ki iyi gelmesini istiyorum ama Ben başardım ve kendi adıma yaptım ve bu sınav da yine dediğim gibi sizin başarınızı ölçebilen bir şey olmadığı için hiç kendinizi bunun için üzmeyin. Gerçekten bir şeyler, yani bir şey olduğunda o sizi çok farklı yere götürüyor ve sizin için en iyisi buymuş oluyor. Ben bunu çok yaşadım özellikle sınav döneminde. O yüzden gerçekten hiçbir şey için kendinizi üzmeyin ve kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.